Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Free Fire Max bölümüyle de karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber çok sevdiğiniz 4 vs 4 modunda oynayacağız. Umarım da beğeneceğiniz bir maç çıkartabiliriz ekipçe. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar bombe gibiyiz. Bombelerden bombeler. Eş dereceliye bastım. Sizler de like'larınızı attınız. Kanala abone değilseniz abone oldunuz. Vesaireleri yaptınız. Bu arada Free Fire Max hala indirmediyseniz de açıklama kısmına indirme linkini koyacağım. Sizler de indirip oyundan beni arkadaş olarak eklemeyi unutmayınız diyeyim efendim. Hemen maçta görüşelim. Arkadaşlar bu arada Fire Pass'teki Elite Pass noktasındaki son kademedeki kostümü alıyorum arkadaşlar. Evet, buradaki kostümü aldım.
Bir tane daha kullandım.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buradaki kostümü aldım abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Mavi Sultan erkek paketinde aldık arkadaşlar. Bu şekilde de Elite Pass'ı da bitirmiş olduk bu video içerisinde. Evet arkadaşlar, maça girdik. Güzel bir maç olması dileğiyle. Hadi bakalım abi. Ben kendime güveniyorum.
İnşallah inşallah. Güzel bir maç.
Kendine güvenenler burada toplansınlar hocam. Hocam millet videoya like attı.
Zirve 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 zirve.
Abi oradan oraya kaçmamız yok muydu be? Var mıydı yok muydu arkadaşlar? Bu arada hala sensitivity
Aa burası.
Usta.
ayarlarım yapılmadı ya. Abi ne zaman yapacağım bu sensitivity'yi ya? Bir el atın da sensitivity yapalım arkadaşlar. Varsa bilginiz yazın.
Yanındayım Fuat.
Tamam abi.
Varsa bilginiz Discord'da bekleriz.
Tabi Discord sunucumun linki aşağıda açıklamalarda mevcut. Abi nerede bunlar?
Öbür tarafta bak, gördüm Fuat orada onları.
Evin içinde de var galiba.
Bak bak gel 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 yanımda bak.
Adam apık zannettim. Abi ona vurmasanız abi, çok az canı ya.
First blood.
Vurdunuz mu ona? Eyvallah abi, teşekkürler.
Bak adamı işaretledim, bak burada gördün.
Yok yok yok. Dışarıda solda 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 dışarıda sola gitti. Gel gel gel. Burada bak. Allah.
Bak bunu işaretledim.
Değil bu değil bu değil bu değil.
Vurmadım.
Bu değil. O nerede ya?
Bu değil mi?
Oğlum onun canı çok az.
İçeri girdi. Aha arkandan geldi.
Aa bak burada burada bak.
Gel lan buraya tırtıl.
Bitir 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 bitir.
Hocam o kalktı mı o? Ne oldu ona? Abi diğeri nerede? Sen böyle yemek yapmayı nereden öğrendin?
Yeri hiç gözükmedi galiba.
Double kill.
Aha.
Çatıda mı?
Hocam be. Ne oluyor lan? Hocam be. Oyun gemisi vurdu o. Ve arkadaşlar ilk maçtan
Abi.
Çalmış olabilirim.
aldık. Olsun abi olsun.
Abi bayağı çaldın ya.
Olur olur öyle olur öyle olur öyle olur öyle olur.
Evet. Bir tane vurayım bırakayım dedim ama bir tane vurdum bayıldı kanka be. Bir iki
Abi kesin öyle
Aga be.
tane vurdum bayıldı.
demişsindir be. Arkadaşlar inanılmaz.
Sağlık olsun abi.
Aa AK var lan bu turda.
Neyse neyse.
Oğlum AK var ya.
Abi
Full artı full bir de.
Burada bir taktik var abi.
R94 var.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Şu konteynerin oranı geçiyorsun oraya. Herkes oraya geliyor abi. İnanılmaz. Buranın bugu bu. Bu arada atölye silahıyla oynuyorum arkadaşlar. MP5 atölye 7+3. Efsane. Üstümüzde 7+3 var. Kafamızda 7+3. Maskemiz 7+3. 3 tane farklı 7+3. Bir de silahlı 4 oldu. Bir de melek pantolonu. Öf abi daha ne yapayım ya. Daha bu insanlar videoya like atsın diye ben ne yapabilirim ki yani? Yapamam ki bir şey.
O kim bayıldı lan hemen anlık olarak?
Hocam ben rushlıyorum. Oo oradasın ha. Gel gel.
First blood.
Abi nerede? Bir sağda bir solda gözüküyor adam manyak gibi. Aa arkada adam var.
Adamı işaretledim kanka. Fuat solunda adam var.
Arkada adam var. Arkamda bir yerde adam var. Aa buradaymış. Aga be adam buradaymış.
Ay ben de bayıldım.
İnanamıyorum. Arkam hiç söylemedim be. Oha tek attı adam. Oha abi. Oha ne yapıyorsun? Eğik mi açtın?
Abi benim olduğum yerde adam.
Benim olduğum yerde abi son adam.
Erkan abi alayına tek attı bu arada. İki kişiye de tek attı, inanılmaz.
Ha sağda içeride direkt abi.
Ya.
Hemen içeride.
Ben şok, ben iptal. Erkan abiden inanılmaz bir performans. Beklenmedik hareketler. Desem ayıp olur orada. Beklenmedik hareketler.
Double kill.
Tamam, böyle diyeyim. Diğer türlü ayıp olur arkadaşlar.
Kanka o herif oradan kaçmıştır ya bu arada.
Erkan abi çok odak. Bakalım neler yapacak.
İçeri girdi abi. Dışarı çıkmadı işte. Bilmiyorum artık nereye gitti.
Solundan ses geliyor abi. Solundan ses geliyor. Solundan ses geliyor. Bak orada, kapının orada.
Aha gördüm.
Aha.
Ve abi bu adam söyleyeyim, bu adam
Adam göremiyor bile. <chuckles>
Aga be.
yarı afık ha. 7 kişi bizi izliyor abi. Bu kişiler ne bunlar böyle? Bunlar ne bunlar hocam? Ne bunlar? Abi inanılmaz ya.
AK ver, AK ver. Oy.
AK alma be abi, ayıp ediyorsun.
An94 atarım bu arada arkadaşlar isteyen varsa.
Abi bana buz varsa buz atsana ya. Bir tane buz bana
Al gel
Abi ben alırım
lütfen.
kardeşim.
An94.
Gel gel.
An94.
Attım. Buzu attım kanka buraya.
Eyvallah kral, teşekkürler.
An94'ü de attım.
Ben çitlerin sağından yardırıyorum hocam.
Mermi var mı abi?
Al. Onları da attım kardeşim.
Hah tamam eyvallah abi.
Bir tane daha attım.
Çitlerle benimle birlikte gelecek olanlar lütfen sıraya dizilsinler.
Ben geliyorum.
Ha.
Yanındayım.
Ben de geldim.
Hayda.
Arkandayız.
Yanındayım kardeş.
Eyvallah abi.
Şimşeklerin arasına, şimşeklere doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Onlar en soldan gidiyor bu arada be.
Bir acayip işleyiş. Buna kesin gelecekler ya. %100 yani. Aa adam duvar açmış lan. Aa önümüzdeki dedi. Bak koşuyor ortaya doğru. Çekil çekil abi. Onu ben alırım. Bırakın salın bana.
Aha.
Nereye gitti lan o?
Evin içine girdi. Mavi evin içinde. Camdan çıkmadıysa orada. Aa burada burada burada. Ağacın dibinde.
Ne?
Woo! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bak şuraya da vurdum.
Öyle
First blood.
Bu adama da vurdum.
Ağacın arkasında.
Aa, aa ben bayıldım Yunus.
Bir tane evin ikinci katında var.
Yunus arkandayım.
öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Geliyorum abi. Geldim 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 geldim.
Dur dur. Genco. Aslan parçası gel bakayım böyle. Neredesin?
Fuat teksin kanka, bekle kanka teksin.
Aslan parçası gel.
Adam.
Double kill.
Evin balkonundaki vardı galiba.
Adam.
Ölmediyse. Aa buraya atladı.
Evet gördüm gördüm.
Buraya atladı.
Aa buraya zıpladı zıpladı buraya zıpladı.
Bizim çatıya atladı.
Bizim çatıya zıpladı.
Gördüm onu. Aslan parçası tam gelmiştim ama Yunus ona tek attı ve adam hack dedi.
Ay direkt kafadan yedi.
Güzel. Güzel güzel abi.
Hocam direkt 3-0'mısın be.
Tertemiz tertemiz tertemiz. Evet, dördüncü maça girdik arkadaşlar. Aslında adamlar böyle zorlayıcı başladılar ama sonra Tırtingen Streisen'e bağladılar.
Üf.
Yani ben anlamadım neden böyle bağladılar. Bilemiyorum yani. Bu maçı da alıp kolay bir win mi geliyor? Ne?
Ben bu sarı şeye tırmanacağım.
Allah Allah. Bir arkadaşlar bırakın bakayım.
Zirveye.
1v4 atabiliyor muyum abi? Siz hiç karışmayın be. Erkan hiç karışmayın.
Kanka zaten bizim diğer eleman afık gibi bir şey ya. Böyle eğilerek falan koşuyor, bir şeyler yapıyor.
Tamam abi siz hiç karışmayın. 1v4 atmaya çalışacağım. Kaybedersek de bir tane en fazla maç kaybetmiş oluruz. Sıkıntı yok.
Bizim adam ortada bayıldı.
Aynen bizim elemanı bayılttılar.
First blood.
Aa, bayılttılar. Ortada bir kişi var gördüm ben.
Oo hepsi burada bu arada.
Var.
Bunlar hayırdır?
Hocam sendeyiz. Hadi bakalım bir challenge dedin.
Abi tamam bende de. Bunların hepsi ortada yalnız ya. Hepsi yukarı çıkmışlar ortada. Tamam ben de burada bekliyorum.
Kanka işaretleyeyim mi sana adamı?
Yok hiç işaretleme abi. Yok yok yok. Ben halledeceğim ya bir şekilde.
Al işaretledim kanka.
Halledemeyebilirim.
60 da vurdum herife.
Abi ben de vurdum ona. Dur. Öldüreceğiz adamı.
<laughs> Aynen. Challenge bu. Hile katıyoruz challenge'a.
Abi adam AFK'ymış.
<laughs>
Burada bir tane adam aldım. Adam muhtemelen kaybedeceğini düşünüp kaç.
Bir tanesi bu bizim şeyin girişinde bu arada.
Muhtemelen adam kaybedeceğini düşünüp kaçtı. Hop.
Bak Fuat yeni işaretledim.
Aga be.
120 vurdum herife.
Halledeceğiz halledeceğiz. Hop bu da gitti hocam.
Ya o yeşilli çocuk. Yeşilli çocuk var ya çok tuhaf oynuyor ya.
Abi siz hiç kimseyi almayın. Siz hiç kimseyi almayın abi.
Reis be.
2'de 2 gidiyorum şu an.
Yok yok.
Yok bekliyoruz.
Aa yiyorsun, mermi yiyorsun. Ronaldo'ya bas.
Yo abi rahat ol, rahat ol. Ben yerim ama hala ayaktayım. Oha kafa yedi.
Gaz geliyor hocam. O adam burada halen.
Hocam be 1 ve 4 mü ne? Hadi lan gel arkadaşını kurtar gel.
Adamı gördün mü Yunus?
Uuu, kendisi kalkmış. İnanılmaz. Aa, abi inanmıyorum ya.
Aga be.
Adam ne yapmış biliyor musun abi? Bu kendi kaldırma özelliği var ya, onu almış ya. Yakalayabilirsin bu arada beni. Tutabilirsin. Tut beni. Tut beni gemisi. Aga be. Ölün ölün, bir daha girmeyin.
Aga be.
Yumruk abi gel yumruk atalım gel. Gel yumruk atalım adama.
Yumruk atın abi, challenge yapın, yumruk atın.
Hocam AK'yi kaybetmek istemiyorum ya.
Yumrukla bitirelim. Nerede?
Aa burada yanımda duvar atıyor kanka.
Abi bir kere ölsenize, ben bir kere daha denemek istiyorum ya.
Aa ben daldım abi.
Abi bir kere daha ölünsenize. Ben bir denemek istiyorum ya hocam. Hocam bir denemek istiyorum ya.
Ama yumruk da atılır be.
Bir ölün ya. Ben bir kere daha denemek istiyorum.
Ya bu adam
Hocam
Bu arada arkadaşlar gördünüz.
ne yapıyor? Hadi biz.
AFK kaldı.
Ben o adamı öldürdüm. Aslında ben o adamı öldürdüm.
Abi gaza ölüyor adam.
Ama arkadaşlar o adam kendini tekrardan kaldırdı.
Ya.
Bu ya. Abi öldürdüğüm adam kendini yerdeyken bitirmediğim için tekrardan kaldırdı biliyor musun? O şey özelliği var ya, aşı mıdır nedir?
<laughs> Olabilir.
O özelliği kullanıp kendini tekrardan kaldırdı.
O geldiği zaman bitirmek lazım ya.
Vallahi
Aynen.
Yalnız Yeşillinin davranış biçimi nasıldı arkadaşlar?
inanılmaz ya. Abi saldı, dalga
Hiç uzatmadı.
Abi o.
geçtirtmedi kendiyle. O da uzatmadı yani, anladın mı?
<laughs> Hiç uzatmadık konuyu biliyor musun?
Ya hadi gelin öldürün dedi. Baktı öldürmüyorlar. Kendi gitti intihar etti hocam. Evet arkadaşlar, MVP girişimizi de yaptık. Güzel bir video oldu. Bakalım şöyle bir killere vesaire bir bakalım. 6 kill almışım arkadaşlar. Oyun gemisi en yakın rakibim 5 kill'le. Ben burada videoyu noktalandıracağım. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Ben ekip arkadaşlarıma geldikleri için teşekkür ediyorum. Bu arada buradan sonraki Free Fire Max bölümleri için arkadaşlar herhangi bir challenge fikriniz vesaire varsa efendim yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın.
Ne diyorlardır?
Dedikten sonra aynı videoları yine Oyun Gemisi ve Yunus'tan da izleyebilirsiniz. Ekip içeriği arkadaşlar, onlara da videolar çekiyoruz. Onların linkini bırakacağım açıklama kısmında dedikten sonra ben videoyu noktalandırıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.
Bye bye.